Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Fastar şehrindeki keşif sandıklarını bulacağız. Bildiğiniz gibi bütün keşif sandıkları mutlaka bir tanesi suyun içinde oluyor. Burada da ben zamanında bulmuşum bir tane keşif sandığını. Gördüğünüz gibi. Siz de ararsanız suyun içinde buralarda bu nehir boyu bakın. Mutlaka suyun içindedir. Şimdi diğer sandıklarımıza geçelim. Ee, size şöyle kısaca haritada göstereyim. Bir tanesi burada arkadaşlar. Bir tanesi orada. Diğeri şurada. İki tane ev var bakın. Eski. Bir tanesi bu evin içinde. Diğeri bu lisenin. Ya burada ya burada. Bu iki binada. Kaç yaptı? üç. Diğeri arkadaşlar şurada tepede bir tane kule var. Kulede bir tanesi çifte bir parkta e, böyle arabayla kaydırmalı filan bir oyun yeri var. Onun tepesinde birazdan görürsünüz. Diğeri de Pingle deposunda konteynerların üstünde. Bir tanesini zaten suyun içinden bulmuştuk. Şu en yakınımızdaki şeye geçelim arkadaşlar. Ben buraya nereden çıkıyordum? Şuradan. Fastar şehrinde bildiğiniz gibi çok düşman var. Sizi düşman olarak görüp sıkıp ateş edip öldürenler var. Ben de o yüzden zırhı, kalkan her şeyi çıkarttım. Elime de şu şekilde bir tane balon aldım. Haritadan da yazdım elimde balon var beni öldürmeyin diye. Çünkü bu sandıkları ararken belki on defa öldüm. Zırhım kalkanım mahvoldu. Arkadaşlar görüyorsunuz girdiğim yeri. Hiç şuradaki askerler e, benim seviyem yüksek olduğu için onlar da yetmiş sekiz seviyeler. O yüzden hiç riske girmeyin. Buradan girin. Buradan kanada atlayın. Buradan da şu yarıktan içeriye girin. Ve sandık karşımızda. Gördüğünüz gibi. Açıyoruz sandığımızı. Evet. Bir tanesi oldu. Şimdi diğerlerine gidiyoruz. Hızlıca. Ee, videoyu burada... Allah düştük. Videoyu ben burada hızlandıracağım arkadaşlar. Siz e, vakit kaybı olmasın. Çünkü bayağı bir uzun sürecek video. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. Ee, diğer sandığımızı bulduk. Geçen gün ben baktığımda sandık bu köşedeydi. Buradan almışlar. Sandık buraya ışınlanmış. Buradan aldım. Zombi gelme. Zırhım yok. Şimdi şu lisedekine gidiyoruz. Evet, liseye geldik. İnşallah kimse yoktur. Şunu elimize alalım. Burada bazen adamlar oluyor sürpriz şekilde. Şu odalara bakalım. Bu ne? Ahşap sandık. Bu değil. Bu da ahşap sandık. Dayı selamünaleyküm. Sen uyumana devam et. Kalkma kalkma, rahatsız olma, sen uyu uyu. Ha, hava da kararmadı. Şimdi daha zor görürüz. O ne lan? Geliyor zombiler. Şu ne? Buralarda yok. Evet, sandık orada. Sandığımız orada ama oraya nasıl çıkacağız? O çıkılıyor buradan, tamam. <laughs> Sandık orada. Dur bakalım, şunu kuralım şöyle. Evet. Diğer sandığımız da burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini bulduk. Şimdi sıra geldi şuradakine. Evet. Lise buradan görünüyor arkadaşlar. Size dediğim kule bu. Buradaki kule. Bu kuleye çıkıyoruz.
Galiba bu kulenin en tepesinde olması lazım. Çünkü buralarında yok. Geldik en sonuna. Evet, işte burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diğer sandığımız da burada. Bunu da hemen açıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da tamam. Şimdi arkadaşlar parkın içine gireceğiz. Sandık görünüyor arkadaşlar. Bakın, sandığı görebilen var mı? Sandığı ben şu anda görüyorum. Nerede biliyor musunuz? Bakın. Bu kaydıraklı şeyin üstünde. Oraya peki nasıl çıkacağız? Hemen gösterelim. Buradan yıkık bir tane duvar buluyoruz arkadaşlar. Duvarın üstüne çıkıyoruz. Duvardan buraya atlıyoruz. Gördüğünüz gibi sandığımız burada. Arkadaşlar yanlışlıkla <laughs> videoyu durdurdum. Kusura bakmayın. Ee, şu sandıkları, balonları patlatayım derken. Şimdi sandığımızı açıyoruz. Evet. Bu da tamam. Son sandığımız kaldı arkadaşlar. Son sandığımız da buradaki depoda. Deponun buralarında olabilir. Şu içeride olabilir. Yani bu köşesiyle bu köşesine bakın arkadaşlar. Hemen gidiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi sandığımız burada. Açıyoruz. Son sandık ve Vahşi Doğa Savaşları uzmanı başarımızı aldık. Keşif, bu keşifimizi, faslarımızı hepsi bitti arkadaşlar. Şuradan başarılar diyoruz. Evet, Vahşi Doğa Savaş uzmanı almış bulunmaktayız. Şuradan başarılar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Beğeni atıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.